Merhabalar.
Merhaba.
Türkiye'nin en önemli sorunu nedir abi?
Ekonomi.
Kime sorsak aynı şeyi söylüyor.
İşsizlik, ekonomi, pahalılık, hayat şartları ağırlaştı.
Evet. İşsizlik dedin abi.
İşsizlik çok, işsizlik çok.
Niye işsizlik var?
Şu anda ekonomi,
Gençler çalışmıyor mu? Neden yani?
ya çoğu gençlerimiz de iş beğenmiyorlar. İş beğenmemezlikle kaynaklanan bir olay. Yani gençlere iş veriyorlar. İşte yok masa başı bilmem ne işi istiyorlar. İş var yani ama benim yaşlarıma göre bana şu anda iş yok. Bak ben de iş arıyorum, iş bulamadım. Birkaç yere forum verdim, bekliyorum.
Bu ekonomi neden bu hale geldi?
Bu ekonomi neden bu hale geldi? Güzel bir soru. Bu dünya bankalarının, dünya şeylerinin, yabancı devletlerinin, evet.
Sadece dış güçler mi?
Evet.
Mesela bir örnek vereyim abi. Balıkesir'de havaalanı yapmışlar. Yap işlet devret modeliyle. Hani yap işlet derken müteahhite borçlanıyorlar. Havaalanına uçak inmemişler.
O da Türkiye'ye bir ayıp, yüz karası, leke yanı. Şu anda devletin bir sorunu.
Dolayısıyla
Evet. O da devletin bir şeyi yanı.
Ahlakın bozulması. Niye bozulması? Senin bedenindeki elbise bana uyar mı? Uymaz. Ben şimdi size soruyorum, madem böyle bilinçlisiniz, halkı aydınlatıyorsunuz. Peki Atatürk bu ülkenin kurucu lideri. Bir Atatürk, bir Fevzi Çakmak, bir Kazım Karabekir. Arkadan gelen eğitimle 50 sene niye yetiştiremedik hiç düşündünüz mü? Şundan kardeşim. Onları yetiştiren eğitim sistemi bizim bedenimize göre eğitim sistemiydi. Bozduk. 50 sene o ayarda komutan yetiştiremedik değil mi? Onun acılarını çekiyoruz. Lider de yetişmedi. Bir Atatürk gelmedi.
kim bozdu bu eğitim sistemini?
Kim bozdu? Yabancılar bozdu. İttihat Terakki. İkinci İttihat Terakki Meclisi birinciyi feshetti, ikinciye hep yabancı uyruklular. Bizden olmayanlar, azınlıklar öyle bir meclis kurdu ki. Peki savaşta askerimizin kazandığı zaferleri masada kimler kaybetti isimlerini biliyorsunuz. Ben şimdi söylemeyeyim. Günah olmasın. Kimsenin arkasından konuşmam ismen.
Toz kondurmuyor olabilirler mi mevcut iktidara?
Tabii ki yani mevcut iktidarın sorun burada zaten.
Asıl sorun burada yani.
Yani bunlara ne kadar vursa da, kızsa da, dövse de yani insan sevdiği bir insana ses çıkaramadığı gibi bunlar da ses çıkaramıyorlar. Koruma altına alıyorlar. Yüreklerinden gelen bir şey herhalde, koruma altına alıyorlar.
Ne olacak peki? Nereye doğru gidiyor Türkiye?
Vallahi bu millet artık ne yapacağını kendi kararlarını kendi verecek. Ama iyi bir karar vermesi gerekiyor. Gidişat iyi değil.
Ya bizim Türkiye'de bu tepki koyma olayı yok. Yani bu Avrupa'da şurada burada var ama bize yani biz özümüzden beri korkuttular. Aman şöyle yapma, aman böyle yapma, aman şöyle yapma. Biz yapamayız ama bana ne, aman şuna bana ne. Bizi böyle böyle korkuttular. Yani çocukluğumuzdan beri bu bizim atalarımızın işte ne bileyim babalarımızın bu geleneği işte aman şunu yapma, aman bunu yapma. Ama Avrupa'da bu değil ki bireysel özgürlükler var. Burada bireysel özgürlük yok.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela Balıkesir'de havaalanı yapılmış. Havaalanına uçak inmemiş. Yani siz paranız olmadığı için de zaten havaalanına giden uçağa binemiyorsunuz.
Evet.
Bunu şundan dolayı söylüyorum. Size kimse diyebilir mi üç harfli marketlerden alışveriş yapacaksın diye? İstemiyorsanız gitmezsiniz.
Evet.
Bu tepkiyi de koyamıyoruz biz.
Ya şimdi bu millet zaten yani alışmış yani bizim insanımız. Nerede bir pahalılık var, nerede bir çok pahalı satıyorlar, millet oraya şey akın ediyor. Hani millette de biraz şey yok. Hani bir düşünce yok, ne bileyim biraz daha da tempini, daha akıllı, daha alışveriş yapma şeyi yok insanlarda da.
Bir de Türk halkında bir böyle bir yani genelleme yapmıyoruz ama bir çürüme var. İşte Diyarbakır, Tekirdağ'da 2 yaşındaki sabiye, ufacık evlada, bebeğe taciz falan filan.
Evet.
Bunlar ne abi böyle? Böyle bir Türkiye olur mu ya?
Abi bunlar zaten bizim ülkemizde daha önceleri de olan şeyler ama olmaması gereken şeyler. Bunun yanı sıra adalet yok. Adalet olmayan bir sistemde bu tür şeyler olacak zaten. Yani adalet, acık arkan varsa adalet var. Arkan yoksa adalet yok.
Adalet kime var abi? Dilan Polat gibi sosyal medya fenomeni görünümlü dolandırıcı ve kara para aklayıcılarına var.
Tabii. Tabii yani biraz arkan kuvvetliyse, biraz cazgırsan adalet var. Ama biraz şeysen, işte ne bileyim azıcık namusluysan, işte ne bileyim azıcık sessizsen adalet yok, herkes tepene biner.
Hayat pahalılığı derken
Ya işte yani bundan ben şimdi hükümetçi de değilim ama hükümet ne yapsın? Yani bir işte zam işte emekli zamı konuşulmadan market iki katına çıkarıyor.
tamam, market iki katına çıkartabilir. Marketin iki katına çıkartmış olduğu ürünü vatandaşı kazıklarken hükümetin eli armut mu topluyor?
Tamam.
Ticaret Bakanlığı var, Maliye Bakanlığı var, her türlü yetki var ellerinde. Yani darbeyi önleyen bir iktidar zamları niye önleyemiyor ya?
İşte bak bir şey söyleyeyim işte mesela ceza kesiyor. O da yine bir cezayı biz ödüyoruz. Markette cezayı ya işçi çıkarıyor ya işte zam yapıyor. Yani sonuçta her şey vatandaş.
Çözüm müdür abi? Yani bir hayat pahalılığı varsa, çiftçi ektiğinden para kazanamıyorsa bunun sorumlusu kimdir?
Yani ya aslına baksan hepimiz.
Ben şöyle söyleyeyim o zaman özetle. 64 yaşındayım. 1982 Nisan'dan beri esnafım. Böyle bir rezil dönem görmedim. Özeti bunun bu.
Esnaf mısınız?
Ekonomik olarak esnafım. Hala vergi mükellefiyim. Böyle bir rezillik görmedim. İnşallah bir daha da kimse görmez. Şöyle 82 Nisan'ından beri.
82'den beri.
Böyle bir şey görmedim.
94 krizi oldu biliyorsunuz. 2000 krizleri oldu.
94, 2001 Özal'ın iktidara ilk gelişinde 83 krizlerinde yaşadıklarımız var. 2008 Amerikan mortgage'ı var falan filan var da ama bu farklı bir şey. Burada kasıt arıyorum ben artık. Maksadını aşan bir kriz var.
Bir örnek versen.
Herkes sıkıntılı.
Geçiş garantili köprüler, uçak inmeyen havaalanı Balıkesir'de.
Oo. Hangisini el atacaksın?
Türkiye'nin paraları, toplanan vergiler buralara gidiyor. Dolayısıyla ne oluyor?
Saymakla bitmez. Bu krizi katmerli olarak yaşadığımızın yok. Şöyle bir durum var. Şimdi dünya da krize sürüklendi. 94 krizinde Türkiye'nin kendi krizi vardı. 2001'de keza öyle. Dünyaya ihracatta daha rahattık. Daha güzel mal satıyorduk.
Peki bir şey söyleyeceğim abi. Ben kasıt arıyorum dediniz. Neyi söylemek istiyorsunuz burada?
Neyin kasıt? Ya burada şu. Bir kimseye doğru düzgün maaş verilmiyor.
Maaş alamayan veya geçinemeyen adam senden nasıl alışveriş yapsın?
Abi, ya benden maaş alıp almaması sorun değil.
Hayır, anlamadım.
Anlatabiliyor muyum?
Benim düzgün bir maaşım varsa sen esnaf olarak senden alışveriş edebilirim ben.
Herkes muzdarip. Herkes muzdarip. Çiftçisi, köylüsü, emeklisi. Yani memur emeklisi ayrı dertli, Bağkurlusu, SSK'lısı. Ya dertli olmayan bir şey yok. Ya burada yani ne yapmaya çalıştıklarını anlayabilene aşk olsun.
Biraz önce kasıt dediniz ya, mesela ben Tarım Bakanlığı'ndan kasıt arıyorum.
Kasıt mı?
Ya çiftçisini ektiğinden para kazanamıyorsa böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya her yerde var. Abi niye? Şimdi bu 600 küsur tane milletvekili Ankara'ya niye gidiyor? İhracat değil, ithalat yapmak için. İthalat yapabilmek için de senin önünü kesmesi lazım. Çiftçinin vesairenin önünü kesmesi lazım. Kesebilmesi için de bu iş bitiyor.
Ne olacak peki abi? Nereye gidiyor?
Vallahi seçime kadar dayanabilen dayanacak. Bir yere gittiğimiz yok.
Seçimde ne olacak peki? Düzelecek mi?
Ya seçimde alan yine ciddi bir enkaz alacak. Yani bugüne kadar böyle hep enkaz kelimesi edebiyatı dinledik ama bu seferki gerçekten sağlam bir kriz. Bu krizin gelenin Allah yardımcısı olsun. Ki muhtemelen de CHP gelecek. Vaziyet onu gösteriyor. Geldikten sonra bir 5 sene bir kere onlar bir şey yapamaz.
Bu enkazı sonra ne olacak abi? Biz hayatta kalabilecek miyiz ekonomik anlamda?
Ondan sonra inşallah düzelir. Ya kalan kalacak. Kalan kalacak. Biz çok yıkıldık. Biz ne krizlerde yıkılmadık ki? Krizlerde hep yıkılıyoruz. Bakalım ne olacak sonumuz Allah.
Borcunuz var mı esnaf olarak abi? Vergi borcunuz, SGK borcunuz.
O konulara hiç girme istersen.
Öyle mi?
O konulara hiç girme istersen.
Yani belli bir şeyler var.
O konulara girme.
Peki esnaf meslektaşlarınız, esnaf arkadaşlarınızın durumu da sizin gibi mi?
Şimdi bak, ben bunları söyleyen kişi olarak benim bir kere, madem ki çok istiyorsun söyleyeyim. Benim hiçbir borcum yok. Ben emekliyim, hanımım da emekli, gelirim de var. Yani parayı sokacak delik aramama rağmen bunları söyleyebiliyorum. Borsada da, şurada da, burada da sıkıntım yok.
Evet.
Ama benim meselem kişisel değil.
Ama evet. Evet.
Benim torunlarım var, çocuklarım var vesaire vesaire.
Komşularım var, vatandaş var, herkes var.
Var da var. Dolayısıyla
Yani diyorsun ki yılan bana dokunuyor, sokuyor, başkalarını da sokuyor diyorsun.
ya ben kendimi dert etmiyorum zaten. Buradaki komşularımla tartışırken de bu konuyu konuşuyorum. Onlar da bilirler benim ekonomik durumum. Mesele benim şahsi durumum değil. Ülkenin durumu. Ülkenin durumu hoş değil. Ordu sıkıntılı, Hukuk sıkıntılı. Ya sıkıntılı olmayan yani yok yok ya.
Adalet var mı abi?
Nerede o? Türkiye'de mi? Çoktan kaybettik biz onu. Çoktan kaybettik. İnşallah bir gün geri gelir.
Kara paracılar, naylon faturacılar dışarı çıkarılıyor.
Ben bazen daha bugün söylediğim şey var. Gidişat diyorum, Kolombiya ile Meksika arası bir şey, o aralara doğru gidiyor ülkenin gidişatı diyorum yani. O havayı yakalayacağız bu gidişte. Yani hiç karası var, akı var, var da var. Allah sonumuzu hayır etsin.